8'e bakalım. Açılımda sabit terimi soruyor. Sabit terim demek x üzeri 0'ın katsayısı demek. Yine az önce verdiğimiz formülü uygulayalım. Ama önce bir düzenleyelim. Bakın bunu şöyle yazalım. X üzeri eksi 2'nin 5'i. Hatta bunu şöyle yazalım. Araya artı yapalım. Eksi x eksi 2'nin hepsinin 5'i. Şimdi başlayalım. N'in r'lisi, x küpün 5 eksi r'lisi, eksi x üzeri eksi 2'nin r'lisi. X üzeri 0'ın katsayısını soruyor. Yani x üzeri 0 elde edeceğim. Üslü sayıyla çalışmam lazım. Şunları çarparsam 15 eksi 3r bir de eksi 2r 0 olmak zorunda. X üzeri 0 gelmeli. X'li terim gelmemeli. Buradan 5r 15'tir. R de 3'tür. Şimdi R gördüğüm yere 3 yazıp katsayıyı bulacağım. 5'in üçlüsü 3 yazarsam burası x üzeri 6 eksi x üzeri eksi 2'nin üçlüsü. 5'in üçlüsü 10, x üzeri 6, eksi sayının tek kuvveti eksi, bu da x üzeri eksi 6 yapar. Bakın burası x üzeri 0 oldu, gördünüz mü? Sabit terim kaçmış? Eksi 10'dur. Doğru seçenek C olur.